Bu depremi yaşamasaydık, her şey normal olağan akışında sürseydi 13 Şubat'ta Millet İttifakı'nı oluşturan 6 partinin lideri bir masaya oturacaktı ve belki de biz şu anda artık Millet İttifakı'nın adayını öğrenmiş olacaktık. Fakat büyük facia elbette orada da planları bozdu. 6 lider buluştular bugün, evet, Saadet Partisi'nin ev sahipliğinde, fakat gündem depremdi. En son 26 Ocak'ta buluşmuşlardı. İşte o zaman seçimdi gündem ama şu anda bambaşka bir gündemle bir araya geldiler. Toplantıyı takip ettik. Haber Global ekibinden Saliha Çolak oradaydı. Şimdi karşımızda neler konuşuldu Saliha, toplantıdan neler çıktı senden dinleyelim.
Evet, sizin de aktardığınız gibi aslında 13 Şubat'ta bir toplantı olacaktı. 6 Genel Başkan yuvarlak masa toplantılarına devam edecekti. Ancak deprem felaketinin ardından o toplantı iptal edildi. Bugün burada 6 Genel Başkan, Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu'nun ev sahipliğinde deprem gündemiyle toplandılar. Ve 2.30'da başlayan toplantı halen devam ediyor. Ancak ortak bildiri geldi. 2 sayfalık bir bildiri. Aslında bu süreçte Millet İttifakı'nın altılı masanın tarafları bölgedeydi. Deprem bölgesinde, felaket bölgesinde incelemeler yapmışlardı. Vatandaşlarla bir araya gelmişlerdi. Bunun ardından, bu değerlendirmelerin ardından, yerinde incelemelerin ardından altılı masa deprem gündemiyle toplanmış oldu. Ortak bildiride neler var? Öncelikle hükümete yönelik eleştiriler var. Geç kalındığı konusunda eleştiriler var. STK'ların ve özellikle belediyelerin devreye alınması konusunda geç kalındığını öne sürüyor altılı masanın liderleri ortak bildiride ve bu noktada bizim de ağır bir sorumluluğumuz var. Geleceği, kentlerimizi birlikte inşa edeceğiz tezine yer veriyor 6 Genel Başkan ortak bildiride. Unutulmamalıdır ki jeoloji, sismoloji, sosyoloji, ekoloji birçok bilim dalının birlikte değerlendirilmesini ayrı düşünülemeyeceğini vurguluyorlar. Deprem çerçevesinde hiçbiri ihmal edilemez diyorlar ortak bildiride. Bu çerçevede tüm bu alanların uzmanlarıyla süreci an be an takip edeceğiz ifadesine yer veriliyor ortak bildiride. Çeşitli komisyonlarla kısa vadede ve uzun vadede de bu çalışmaları takip edeceklerini ve ortak çalışmalar için bir komisyon kuracaklarını bildiriyor 6 Genel Başkan ortak metinde. Uyarıyoruz ifadesine yer veriliyor. Neden? Afet bölgelerinde yabancılara ev, arsa, arazi satışının yasaklanması gerektiği vurgulanıyor. Neden? Bölgenin yeniden imarı esnasında özellikle Hatay başta olmak üzere demografik ve sosyal yapının korunması büyük önem arz etmektedir. Özellikle bu konunun takipçisiyiz ifadesine yer veriyor 6 Genel Başkan ortak bildiride. Tabii toplantıda ele alınan bir diğer konu da yine üniversitelerde uzaktan eğitime geçilmiş olması, bu noktada eleştirilere yer veriliyor. Derhal bu karardan geri dönülmelidir diyor 6 Genel Başkan ortak bildiride gençlerimizi nitelikli eğitim hakkından mahrum edecek hiçbir çözüm gerçek bir çözüm değildir ifadesine yer veriliyor ve bu konuda da özellikle vatandaşların, depremzede vatandaşlarının yerleştirilmesi noktasında geçici ikametlere bu noktada barınma ihtiyacının karşılanması için turizm sektörü kapasitesinin kullanılması ve büyük şehirlerdeki boş konutların kullanılmasının bu konuda bir çözüm olduğu ve bu konuda derhal bir çalışmaya başlanması gerektiğini ifade ediyor. 6 Genel Başkan ortak bildiride biz siyaseten sorumluluk alacağız ifadesine yer veriyorlar. Yine ortak bildiride ve ortak politikalar metninde kentleşme ve afet yönetimiyle ilgili belirledikleri ana başlıklara, politikalara işaret ediyorlar. Bu çerçevede yarın deprem olacakmış gibi güçlü bir kriz yönetimi inşa etmeyi vaat ediyorlar. Ortak metinlerinde 6 Genel Başkan'ın ortak bildirisinde halkımız müsterih olsun ifadesine yer veriyorlar. Yine bizler hızlı, sağlıklı ve kalıcı çözümlerimizle insanca yaşam standartlarına uygun yaşanabilir şehirler inşa etmekte kararlıyız. Aç ve açıkta tek bir insanımızı dahi bırakmayacağız. Acılarımızı hep beraber paylaşacağız. Maddi ve manevi yaralarımızı hep birlikte saracağız diyor 6 Genel Başkan Millet İttifakı'nın ortakları ve bu konuda özellikle acil bir şekilde enkazın kaldırılacağına, devlet kurumlarının bu süreçte şeffaf ve halka hizmet esasına göre güçlendirileceğine ve kriz koşullarında ülkeyi yönetebilecek, yine içinde bulunduğumuz ekonomik krizden ülkeyi çıkarabilecek, iktidarın içine düştüğü bu israfa son verecek ve yaşanan felaketten ötürü etkilenecek olan ekonomiyi güçlendirecek, devlet yönetiminde liyakatı esas alacak yeni ve etkili bir iktidar kuracaklarını vaat ediyorlar ortak bildiride ve bu anlamda da milletimizden aldığımız destekle kendimize olan inancımızla Türkiye için hazır olduğumuzu duyuruyoruz diyor 6 Genel Başkan ve bu süreçte de özellikle Suriye'de meydana gelen depremin yaralarının sarılabilmesi için de yine uluslararası camiaya bugün çağrıda bulunuyorlar bu metinle birlikte. Bu arada tabii Millet İttifakı yoluna devam edecek. Bundan sonraki süreçte burada son toplantıyı 26 Ocak'ta yapmışlardı. 30 Ocak'ta bir lansman yaptılar ve ortak politikalar metnini açıkladılar ve 13 Şubat'ta toplanacaklardı. O toplantı ertelenmişti deprem felaketi nedeniyle. Ne zaman toplanacaklar o konuda da yine bildiride yer veriyorlar. O konuda bir randevu nedir o? Millet İttifakı olarak önceden planladığımız ve yaşanan deprem sonrasında tehir ettiğimiz rutin toplantımızı ise Saadet Partisi'nin ev sahipliğinde 2 Mart Perşembe günü gerçekleştireceğiz. Dolayısıyla bundan sonraki randevu da 2 Mart'ta gerçekleşecek. Yine ev sahipliği Saadet Partisi'nin ev sahipliğinde. Ertelenen gündem neydi? Onu da hatırlatmakta fayda var. Sizin de söylediğiniz gibi başta aslında altılı masa burada artık ortak aday başlığına geçecekti. İsimlendirme gündeme gelecekti. İşte o ertelenen gündemde 2 Mart'ta ele alınacak diyelim. Sözü yeniden size bırakalım.